Ailesinden herkese merhaba. Bugün 80. günümüz arkadaşlar. Bütün varlıklarımı Bitget'e aktardım. Bitget'te spot değil, dönüştür seçeneğiyle alımlarımı yapacağım. Hemen size kısaca göstereyim nasıl olacağını. Hemen USDT yukarıdan seçip XRP'den minimum alım tutarı yine 1 dolar yazıyorum arkadaşlar. Dönüştürmeyi önünüzde diyerek onaylıyorum. Hemen anlık şekilde alıyorum. Buradan yapmamın şeyi nasıl diyeyim size, komisyon, hiç komisyon almıyor. Aşağıda gördüğünüz gibi komisyon almadığını zaten belirtiyor. Yani bu bizim için biraz daha mantıklı olduğu için buraya geçiş yaptım. Floki'den de alımımızı yaptık. Hemen arkasından bir de Python alımımızı yaptıktan sonra işlemlerimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Bitget'in ben arayüzünü çok beğeniyorum. Bir saniye tekrar bir bakayım. Heh, aynen. Bitget'in ben arayüzünü çok beğeniyorum. Çok güzel bir arayüzü var. O yüzden bu tarafa geçiş yaptım. Hemen size son durumu da göstereyim arkadaşlar. Son durumumuz bu şekilde. Artık bütün alımlarımızı Bitget'te yapacağız. Referans linki de açıklama kısmına bırakacağım. Herkese bol kazançlar dilerim.